Evet arkadaşlar, M D F'te
Hazır mısınız çavuşum?
Hazır.
sıfır dört.
Kuyumcu soygunu devraldık. Bakalım hayırlısı. Belki bu şey videosu olur ya. Kanala videoyu atarım büyük ihtimalle. Allah. Adam öldü amına. <laughs> Hocam adamın anasını öldürdün ya. Evet, bayağıdır video gelmiyordu kanala. Hayırlısıyla bakalım bu videoyu yayınlamak istiyorum. Ama yavaş yavaş.
Düz devam ediyor şahıs.
dört iki Victor bir konumuna.
Victor üç Victor iki konumuna yükseldim.
E S O müsait olduğunda Victor biri salabiliriz sana.
Soldan geçiş sağlayabilirsiniz.
Burası yine karmit çatı.
İyi misiniz Victor iki?
Kısa bir kod elliyiz. Victor üç konumuna geçtik.
Evet, Victor ikiye geçiş sağladım.
Elektrik tarafından girecekler Red Zone'a, bilginiz olsun.
Çatı üç kişi arkadaşlar.
Çatı arkaya alsın indiriyor.
İki çatıda da
Bu blur olayı var.
Alto gel.
O yüzden dolayı şey yapmadık. Şey yapamam. Ayar çekemedim daha. Tamam. Soygun tam haliyle sizlere atmaya çalışacağım.
Ejder memurum hatta mısın?
on sıfır dört dinliyorum.
Sağlıyorum. Buranın fixi olan bir at drop biliyorsunuz ya.
Shotfire geldi mi?
Hatsını, hatsını direkt oraya şey yaparsınız.
Gelmedi. Tamam, kod sağlı.
Şöyle ne oldu ya?
şefim düz fabrika çatısındalar mı?
Ne diyecektim ben? Acıkmışız bu arada, bir yemek yiyelim.
Karmit çatı.
M D F'teyiz.
Ee, Shotfire gelmedi değil mi?
E, PARK RANGER departmanında şu an Officer rütbesindeyiz.
Yok olumsuz.
Bakalım hayırlısıyla atmayı planlıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmazsa.
Shotfire geldi.
Video kalitesi de güzel çıkarsa.
Tamam, sıkabiliriz.
Çünkü O B S format atmıştım. O B S'e çok az bir uyarı çekti.
Bizim olduğumuz çatıda satışık mevcut mu? Çatıya.
Shotfire açıldı. Gel dostum, gel gel.
Şimdi burası sıkıntılı bir yer. Neden diyecek olursanız bu metal barikata hiç güvenmeyin. Çünkü çok sıkıntılı şeyler <laughs> yaşatıyor. Öncesinden deneyimleyen bir kişi olarak.
Merhaba.
Merhabalar.
Üstünde paraşüt var mı?
Olumsuz.
Motion Blur'a girmesek aslında çok güzel olur.
Memurum.
Motion Blur mu bilmiyorum. Şuradan bir şey düşürsek kafi aslında da çok zor düşürmek. Umarım biz düşmeyiz. Yelek değişeceğim çünkü sıkıntıya giriyoruz. Yani ufak bir yelek çok şey kurtarabiliyor bazen. Sizlerin de bildiği üzere. Şurada bir arada bir kişi mi var ya? Girebilirim. Vallahi video atmayı da özlemişim ha. Güzel kapakçıklar falan yaparız. Videoyu atarız. Umarım bu M D F'te de güzel videolar çıkaracağımı düşünüyorum. Hayırlısıyla. on seksenler falan. Tabi artık e, FiveM ortamı bir tık daha yayıncılığa daha açık olduğu için hani ama e, video yayında hani video içerikte güzel olabilecektir diye umut ediyorum. Hani bayağıdır biliyorsunuz hani ya eskiden şöyle bir şey vardı. Tek bir sunucu vardı, Türkiye ROLEPLAY. Oradan video attığınız zaman her her kitleye ulaşabiliyorsunuz. Şu an kitleler dağıldı biliyorsunuz. Hani genel izleyici kitlesi bir tık daha FiveM'in dağınık olduğu için hani ben de zaten şey amaçlı atmayacağım. Hani böyle yüz yirmi K falan izlensin, otuz K izlensin, on beş K eski kanalı gibi. Ama bu kanalı da daha iyi yerlere getireceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ee, umarım sizlerin de desteğiyle
Ön merdivene bakan yok.
sizlerin de desteğiyle çok iyi
Bardan girelim mi iki kişi? Evet.
şeyler
Olumsuz.
Hazır.
yapabiliriz.
İki kişi o tarafa yakın. Ee, şu an bir kişi bakıyor ön merdivene.
üç iki mi? üç iki mi?
Arka, aynen. Arka tarafı üç kişi, ön tarafı iki kişi tutuyor.
Ya böyle F P S'in düşük olduğuna bakmayın. Dediğim gibi grafik ayarı da yapmadım. Hani yaptığım vakitte daha güzel olacaktır. Elbet ki. Oğlum neden çıkamıyorsa?
Biri yelekte. Bir kişi yelekte şu anda.
Arkadaşlar yakına dikkat edin. Pompalıları var.
Kaç şahısta pompalı mevcut? Bir bilgi mevcut mu?
Karşı tarafta iki, bizde dört adet pompalı var.
Ben sordum. Şu an ön taraf bir tık daha açık basmaya, arka tarafı daha çok tutuyorlar.
Arka taraf çıkmanızı bekliyor. Ee, kemplemişler oraya.
Ben sordum.
Biri gelirse anında basabilirler.
Bir pompalı ön tarafta galiba. Bir pompalı da arka tarafta.
Evet, olumlu.
Şu an ön taraf iki kişi halen, biri yelekte.
Philip bir darlayın, ön tarafa geleceğim ben size.
Gel bakayım öyle.
Çavuşum çatışmaya dahil olacak mıyım?
Olumsuz.
Şu an bir kişi üstte görüş sağlamaya çalışacağım. Artık FiveM çok gelişti ya. Yani ciddi manada söylüyorum.
Atsın, İstersen bir paraşüt al gel.
Alayım.
Vallahi çıkarma açacaklar gibi ha.
Soldaki trafodan piklemeyin memurum. Bilginiz olsun. Oraya mermi geçiriyor.
on sıfır dört.
Çok açık dolaşmayın. Tehlikeli olabilir.
Pikletiyorum.
Yani iki taraftan bana sıkarlarsa ben düşerim büyük ihtimalle. Dikkatli olun. Gelin gelin. Gelin. Çok tehlikeli durumdasınız.
Ne?
Çok orası diyorum çok tehlikeli.
Hiç piklemiyorlar şu an.
Üç kişi var. Hani üçü bir anda çıkıp tarasa direkt down oluruz.
Hı.
Sapıklardan biri Kotiye'de şu an. Tamam. Öne bakan yok.
Ön tarafı çok boş diyorlar.
Bir tarafı mı?
Bu köprü tarafını
Hani bizim genelde darladığımız taraf var ya.
Hı hı.
O kısım.
Ön tarafta şu an birisi ghost aldı pompalıyla. Geri çekildi.
Merdivende bekleyip de bir anda
Şimdi şöyle bir şey var. Bak bu e, sağ taraf var ya, bizim olduğumuz taraf.
diyebiliriz.
Burada en üst merdivenin bir altına kadar tüm memurları güvenli bir şekilde çıkartabilirim. Karşıyı dallasam oradan çıkartırım en üst merdivenin bir altına kadar.
Şu an bir kişi yatıyor bizim tarafımızca. Bekliyor.
Bir kişi e, çavuşum size doğru bakar tarafta. Bir kişi kod yedi.
Olma.
Sadece öylece duruyor yani. Vurulabilir sanırım. Görüşünüzde mi?
Olumsuz görüşümüzde değil.
Bir tane manyak pompalıyla koşuyor. Buna edit falan yapar mıyım bilmiyorum ama hani böyle baktım.
Size doğru bakıyor bir kişi.
otuz dakika falan sürerse eğer video bir yirmi yirmi beş dakikaya çıkabilir.
Durum düşme.
Çok low.
Dikkat edin, dikkat edin. Çok tehlikeli bir durum.
Şahıs hiç hit yemedi bu arada.
Şeyden yemiyor ki, demirden yemiyor, anlamadım şekilde.
Yeleğe geç sağlı. Bizim tarafımızca bir tık daha yakınlar.
Yelek yeniledi kendisi şu an.
Çavuşum.
Dinlemede.
Duvar dibinden bekliyor.
Aslında bu hani sağa giriş var ya, oradan yani pikliyor ya ama pompalıları var ya, sıkıntı.
Dana. Dana.
Diğer tarafta pompalı yok bu arada.
Drone'um kırıldı.
Öndeki girişin.
Drone'um kırıldı.
Oraya drone eşliğinde bir pikleyebiliriz.
Tekrar drone çıkartıyorum.
Dikkat edin.
Atsın olarak kalktım, geliyorum.
Nasıl? Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, ben bu taraftan memurları korurum.
Dikkat et, dikkat et.
En üst merdiven basamağı var ya, en üstün bir altı. Ee, üç veyahut da dört memur oraya çıkar. Fake bir hot drop, tamam mı?
Ananı sikeyim. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
O şekilde fixlenebilir.
Açıktaki memurum, dikkat edin. Ben çok kötüyüm.
Bana gelmiyor mermi.
Felip memurum, merminiz var mı?
Dikkat edin, dikkat edin, ben çok kötüyüm.
Yalnız zıra gönder.
Dikkat edin. Abi blur'dan dolayı.
Bu bu helinin altını iki kişi tutuyor, arkadan tutuyorlar.
Bu taraftan tutuyorlar iki kişi.
Evet.
Bir tanesi şatkanlı, üstü çıplak olan. Bir kişi arka taraftan ayrılmıyor. Dronelarım kırıldı.
Şimdi benim tavsiyem dediğim gibi eş zamanlı merdiven ve fake hot drop.
Mantıklı.
Fake hot drop işe yarayabilir. Merdivenleri yanaşırsak.
Şimdi şöyle bir şey, ben buradaki memurları, tamam mı, uzaktan bir merdivenin üstüne kadar çıkartırım.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Çavuşum bir helikoptere gelmiş.
Dikkat et.
Aslında en arkada.
Şu anda bizim tarafımıza bir tık daha açık oynuyorlar. Bilginiz olsun. Ee, bizi zor duruma sokuyorlar ara sıra. Kırmızılı ve beyazlı suspectler. Ya mermi. Bak adam benim yeleğimi götürüyor mesela. Ben çok az yani vuramıyorum bile çoğu zaman. Bir tık da eskimişiz ya.
Kalsana orada.
Bir de M dörde falan alıştığımızda <laughs> hani. Aman be, bir hit atamadık. Bir hit atamadık biliyor musunuz? Nereden yiyorum ha? Oo yiyorum. Ghost Pick atıyor, Ghost Pick. Nereden atıyorsa Ghost Pick deniyor. Ghost Pick deniyor, dikkat edin. Göremiyorum bile adam.
Kalk çavuşum, kalk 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 kalk. Tamam.
Durum nedir?
Durum şu an ben çok güzel yere hot trap attım. Hepsi bana bakıyor. Yok. Birazdan hata bir tanesini etkisiz hale getir.
Ben bilerek açığa çıksın diye şey yapıyorum.
Ön merdivenin durumu ne?
Düşen memur var mı?
Yok galiba.
Tamam.
üç ön tarafa iki basıyor arkadaşlar.
Dikkat et bak, aradan sıkıyor bak, gösterme bak.
Dediğim gibi arka taraf merdivenin en üstünün bir altına şey yapabilirim.
Çok açıksın, düşersin.
üç kişiyi falan çıkartabilirim.
Çok kötü, çok kötü
Ya
üç veyahut da
sıkıyor.
düşmem düşmem, rahat olun.
dört memuru.
Düştükten sonra böyle olmayacak ama neyse. Ben bu düşsün de iki dakika sonra geleyim.
Bak çavuşum ben bayağı darlıyorum buradan bak.
Hudson bir e, mermi ve zırh ikmali için bir departmana gidip geliyor arkadaşlar.
Ne mermisi?
Sofya memurum direkt sizden alıyorum. Bölgeden uzaklaşmayayım.
Ya burada kaybetmek önemli değil.
Bekliyorum.
Ama güzel bir kaybediş veya güzel bir kazanış olması gerek.
Merdiveni yakın tutuyorlar. Elektrik merdiveni yakın tutuyorlar.
Bayağı sıkıntı.
Arkadayım Sofya, seni bekliyorum.
Tamamdır, geldim.
Bunları bir daha göstermem ya. Bütün şeyimi aldı. Bu çok zeki çıktı ya. O sürekli kendini gösteriyor. <laughs> Ama yemezler. E, Onu bir defa yeriz. Çok kötü o kırmızı. Çok kötü şu anda. Ya böyle darlamaya devam ederseniz eğer biz bu taraftan üç dört kişi bassak çok güzel olur yani.
Ben bayağı darlıyorum.
O çok kötü o. O darlayan çok... O taraf çok kötü bu arada.
Ben
Evet.
Deposu var mı oranın?
darlıyorum bayağı. Şu elektrik low var.
Merdiven değil mi? En depo tarafındaki merdiven.
Evet.
Kaç kişi orası?
üç.
Şimdi e, bakın buraya hot drop yerine eş zamanlı olarak merdiven baskını
Üç şu an.
dört oldu.
yapmamız lazım. Ne taraf dört?
Bir kişinin dışarıdan darlaması lazım.
Bu taraf dört. O ilk girdikleri yer dört. Diğer taraf ana giriş yani bir kişi. Bu
Evet evet ana girişi bir tutuyorlar.
Tamam. İki tane iki tane memur iki tane memur
iki oldu. iki oldu. iki oldu. Döndü.
iki tane memuru merdivenin üstüne kadar yolluyorum ben şimdi. Bizim bura tek ya.
Ee, orası iki oldu. Bilginiz olsun. O size bakan kısım.
Çavuşum bu elektrik tarafı var ya.
Oğlum.
Bu evvelleri bir vurayım.
Orayı aslında bir pompalı böyle pikleyip tak diye vurabilir aslında yani. Çok pikliyor.
Elektrik tarafı hangisi? Burası mı?
Sizin o hani ben sizi indirdim ya.
Tamam. Çıkıyor mu yukarıya yavaş yavaş o zaman?
Çıkıyoruz biz.
Ama dikkat etmen lazım.
Soldan bak.
Üstün
Siz.
Çatı üstü pikliyor.
Kafanın üstünde iki kişi falan bekliyor. Kafanın üstünde iki
Çatı
Tamam tamam.
kişi.
üstü pikliyor bak. Ona dikkat edin. Çatıdan çıktığı zaman
Bize bakan var mı? Bize bakan var mı?
Bana pikleyebilir mi bakar mısın?
olumsuz devam edin siz.
Bana pikleyebilir mi bakar mısın?
En üstte bak.
Merdivene direkt.
E, bak biri geldi sizin oraya. Sağınızda biri var, tamam mı? Felip çık bir üste daha.
Aha.
Sola çok gösterme. Solunu direkt sana pek.
Darladım bak, darladım bak, darladım.
Çık sağını vur direkt. Sağın duvar arkası. Tamam mı?
Fena darladım bak, fena darladım.
Duvar arkası Felip.
Ghost'ama, Ghost'ama.
Zırt.
Ghost olabilir. Beklemede kal, o bana pikler. Ben açık gösteriyorum.
Drone, drone'una baksana, drone'una baksana.
Drone'um yok. Yok drone'um. Solunuzu tutuyorum bir yandan. Bakamam drone'la.
Biri çok kötü, biri çok kötü. Bir memur düştü galiba.
Shotgun'la yollama. Shotgun'la ilk sen pikleme. İlk memuru pikle, tamam.
on sıfır.
Memur drone yolladı. Tamam, çok güzel.
Bir memur düştü mü merdivende? Yanlış mı gördüm?
Tam sağda pompalıyla. Tam sağda pompalıyla.
Vur onu.
Sofya bakabilir misiniz?
Şu Felip. Memur bas.
on sıfır beş.
Çok az.
Bastı.
Sa- solda solda solda.
Geliyor.
Ne taraf bastı?
Bu taraf bastık.
İki düştü.
Felip. Geliyorum geliyorum.
İki düştü, iki düştü.
Basın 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 arkadaşlar basın.
Yapamayız, çok low.
Elektriği darladım, elektriği darladım.
Geliyorum. Geliyorum. Elektrik oyna.
Basıyorum.
Bayağı darladım, bayağı darladım.
Bas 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 ona, elektriğe bas.
Felip cover'da kal, geliyorum. Merdivendeyim oğlum. Bek.
Bastım.
Bu taraf bastı, bu taraf, bu taraf. Yakın yakın.
Düştü.
Çok kötü düştük ya. Ay çok kötü bastılar. Kaybettik bir soygun ya. Hadi vur oğlum, vur oğlum. Çok güzel. Yukarıdan var ya, çok güzel vurdular ha. Keşke basmasaydım buradan var ya. Bak orada yukarıdan var ya, çok cincik gibi vurdular. Bak şuradaki memur da çok iyi oynuyor, helal olsun. Ama bu taraf basar. Bakalım. Bak geldi bir tanesi orada. İkisi yakındı galiba. Vur onu, vur onu. Oğlum bu tarafı niye vurmadın? Ah be. Bakalım ne olacak soygun gidişatı. Güzel bir şekilde yukarıyı ele geçirdiler galiba bizimkiler, yanlış görmediysem, ama ben bir tık geç anladım burada.
Kaçtılar mı? Ne oluyor G P S'te? Bir memur hayatta. İki memur hayatta. İki memur. İki memur hayatta galiba. Üç, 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 üç gördüm. Hepsi bu tarafta. Tellen zıplığı var. Öyleyken kullanamazsınız telefonu. Şöyle bir ekrandan göstereyim sizlere.
Gel vurun. Ama Philip sana bir şey mi?
Q.
Nasıl aşağı inmişler kanka? Nasıl oldu bu?
Bassınlar bakayım. Of, çok güzel vurmuş. Hop hadi hadi aslanım. Hadi aslanım. Çok kötüler var ya. Dört dönüyor. Bak hepsinin bir canı var. Bak o da onun da bir canı var. Helal. Bak güzel vurmuşlar. Bu ön taraftan bastıkları yer tarafı. Evet. Güzel basmışlar açıkçası. Bakalım şu an iki memur hayatta. Şöyle yapalım, ben videoyu duraklatayım. Ee, çok da bir ilerleme olacağını zannetmiyorum. Bir arkadan bir ses mi geliyor? Ne oluyor ben anlamadım. Ya ufak sesler geliyor galiba. Büyük ihtimalle soygun lose veya yani evet lose olabilir büyük ihtimalle. O zaman şey yapalım, duraklatayım. Herhangi bir olay olursa açarım. Ee, olmazsa zaten videoyu sonlandırırım bu esnada. Evet. Gelen herkese, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ya soygun lose'du. Ee, ondan sonrasında bizim üstümüzü aradılar. Şimdi ise şuradaki cephaneliğimizden üstümüzü doldurduk tekrardan. Göreve hazır, oyuna hazır olmak için ama gecenin saat bir buçuk olduğu için hani bakalım. Bu saat işlemeye daha yeni başladı galiba. Bu sevdim ya şeyi. M D'de işlemiyordu bu saat.
Polis paneli buradan aldık, ihtiyaçlarımızı giderdik. Güzel bir şekilde. Ee, yani burada da kıyafet yönetmeliği falan var. Tabi rütbe atladıkça bizim de kıyafetimiz değişecek. Herkesin bildiği üzere. Ee, ilerleyen vakitlerde de on seksenler olsun, kuyumcular olsun, marketler olsun. Ee, o gibi videolar atmayı elimden geldiğince kaydedip atmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Departmanda böylelikle göstermek istedim. Yani şurada kıyafetçi, şurada polisçi paneli, işte aşağı tarafta da e, şeyimiz var. Hemen onu da göstereyim. Burası da nezarethane, kişisel depo filan fistan, herkesin bildiği üzere. Bence güzel olmuş. Yani departman çok, ben PARK RANGER departmanı görmedim ancak hani e, ilk gördüğüm bu departmanda bir tane daha vardı ama onu da hatırlamıyorum şu an. Aynısı galiba büyük ihtimalle. Genel olarak hep aynı olarak kullanıldıkları için departmanlar. Hani neydi ya o şeyi? Y map'leri. Y map'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani öyle olduğu için genel olarak aynı. Herkese izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olup takip ederek e, ekstra olarak Discord'umuza gelerek oradan anlık bilgilendirmeyi sağlayabiliriz. Soracağınız soru olursa oradan da sorabilirsiniz. Şöyle yemeğimizi yiyerekten, suyumuzu içerekten videonun sonuna gelelim. Bu arada şu siren çakar sesini de göstereyim. Belki dikkat etmeyen arkadaşlar olabilir. Nasıl olmuş? Bence güzel olduğunu düşünüyorum ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ya herkese izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Şu krakerimizi de yiyelim. Görüşmek üzere. Takip ederek destek olabilirsiniz bu arada. Şu yemeği bitirdikten sonra artık sona gelelim. Çarpı devlet aracı falan var. Oo. Güzel yaparlar. Ulan bu çok az veriyor ya. Keşke daha güzel menüler olsa. Bay bay. El salla değil miydi ya? Neyse bir dahaki sefere <laughs> bulup yaparız. Görüşmek üzere.